Merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar İlker. Benim adım arkadaşlar İlker. Evet. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta BİM'e gideceğiz ve bir şeyler alacağız. Bunun için yanıma bolca elmas getirdim. Benim arkadaşlar kötü bir başkan var ve o benim evimi yok etti. Bak şurada benim evim var, gördüğünüz üzere yok olmuş. İşte bunun için kiralık bir eve taşındım. Burası arkadaşlar, şu anda ben burayı kiraladım bir yıllığına. Bakın burası buzdolabı. Tabi buzdolabında hiçbir şey yok. Bunun için yemek alacağım. Burası da gizli hazine odam. Bakın burada. Ana kaldım. Yardım. Oh be arkadaşlar, bir sürü kızıl tuzak kapısıyla kapımı değiştirdim. Çünkü arkadaşlar dışarı çıkamıyoruz. Ne bileyim. Böyle demir kapı olmuş. Şimdi gidip birazcık BİM'den bir şey alacağım ve iskelet adamın yaşamı başlayacak ya. Hızlı olmalıyım. Arkadaşlar çok güzel bir film o. Yeni başlamış. Fox'ta ilk. Arkadaşlar bir tane asansör mü yapsak sizce? Asansör yapmamı istiyorsanız yorumlara asansör yap dedim. Neyse. <coughs> Ben gideyim en iyisi şöyle. Lan. Evi su basmış. Ana. Bu neymiş? <clears throat> Neyse boşun. Arkadaşlar BİM buradaydı, doğru. BİM'den bir şey alalım arkadaşlar. Sonra evde birazcık iskelet adam yaşarız. Merhaba kardeş. Merhaba abi, ne almak istedin? Burada ne var ya? Oo, ipten bir şey. Neyse ben bir yemek alacağım ve içecek. Yemek alayım. Biftek alayım ben. Abi biftek orada görünüyor. Tamam ben 5 tane biftek istiyorum. Biftek alacağım. Evet ve 2 tane de süt ya da su olabilir. İşte böyle şeyler olabilir. Yok bu değil la, bu büyük şişe. Tamam bu güzel bal. Ya ben belki yumurtanın yanına koyulur bu. Ya burada hiçbir şey yok. Abi oradakilerin hepsi satıldı. Aha. O iyi. Abi bu arada şey diyeceğim. Önünde bir tane taş var. Niye sordun ki? Abi kayıp düşer vallahi, o çok değişik bir şey. Neyse oğlum senin olmasa. Aa Allah düştüm lan. Anam.
Bu büyük şey mi? Evet abi. 70 olmadı. Evet abi, o içilebiliyor da neyse. Bu ne lan? Özel içecek. Alayım bakalım. Mesela ne alabilirim? Bu ne lan? Şuna bir şey yazıyor. Abi sakın dur. Bu ne oğlum, merak ettim lan. Ne yazıyor lan bu? Lan. Ben kendimi garip hissediyorum. Yok olmuşum gibi. Ha? Sen beni cine mi çevirdin? Yok abi, görmez oldun. Zırhlarından dolayı bana görünüyorsun. Abi sana ne oldu? Cin gibi görünüyorsun. Tamam oğlum, ben parayı ödüyorum. Abi o 5 liraydı. Balın 2 tanesi 3 lira. 5 3 daha 8. Allah böyle market. Yani 5 biftekli. Buldum. Kaç? 13 lira vermen lazım toplam. 13 lira. Al sana 13 lira. Al. Şu cam şişeyi de al. Tamam ya. Bu toprakları da al. Bu toprağı ne yapayım? Ha, bunları da al. Ya ne yapıyorsun? Kaçma ya buraya. Hadi bay bay. İklim koşulları değişti arkadaşlar. Küresel ısınma başlıyor. Her şey başlıyor. He tamam. Kardeş kimin cenazesini kutluyorsunuz? Ya bankadaki birisi ölmüş. He tamam. Hayırlı olsun. Bankada ben çalışıyorum. Kardeş burada ne oluyor? Ya oğlum bir tane şu H harfli evin sahibini arıyoruz ya. O 2 saatte dışarı çıkmadı. Bir de görünmezmiş ya. Gitmiş BİM'e gitmiş ya. Ne yapmış artık BİM'de? H, H, H. Hangi değişik insan H harfli bir ev alır ki, çok değişik ya. Kafayı yemişti o insan. Sen adın ne ki la? Benim adım İlker. Peki seni yönlendiren kişi kim? Halim. Peki bu ev ne harfi? H. O zaman Dananana. Neyse boş ver ya. Biz neden buradayız oğlum? Ne oluyor? Evinde toplantı yapmak yasak. Çıkın çıkın. Oğlum bu şu anda 29 Ekim'deyiz. Ne? 29 Ekim'de. 29 Ekim'de miyiz? Ha? Portakal suyu mu? Portakal suyu mu? Ben yanlış mı görüyorum ya? 29 Ekim'e nereden geldik? Kardeş senin dünyada haberin yok. Öyle mi? 29 Ekim'e. O zaman başlasın. Dın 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 dın. Geceye kadar bekleyek. Evet şimdi sahne ışıkları başlıyor. Dın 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 dın.
Sahne ışıklar başladığına göre kolu çekeceğim. Ya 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 ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ya abi bekle. Ding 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 ding. Ling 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 ling. Ne yapıyorsun? Ya bekle bekle. Limba limba. Ne oldu oğlum? Ne yapıyorsun? Aşağıda ne attın lan sen? TNT altın mı lan? Evet ya, öyle coşkulu olsun diye altın aldık. Altın. Adam kafayı yemeye başladı altınla. Bunu neden aldınız? Bunları gidip harcayın. Ne? Ne? Şaka şaka. Parti başlasın. Bir şey yapacağım. Ulan çok güzel lan. Evet abi de arkada bir soyguncu var. Hani nerede? Yok lan şaka yap. Ha tamam. Party, party. Tamam oğlum, bu kadar yeter. Bütün altını ben alayım. Evet ya, zaten senin paranla yaptık. Sen ne dedin? Şey yani. Neyse hepsi benim paramla ki. Faruk abi merhaba. Arkadaşlar bu Faruk abi. Ne yapıyorsun Faruk abi? Ulan 29 Ekim oldu, sen dünyada haberin yok ya. Ne yapak işte, uyuduk şey yaptık. Vallahi. Güzel güzel. Böyle zahmetli düğüne gerek yoktu. Düğün değil ki. Ha doğru evet. Oo, vanilyalı mı bu ya? Evet abi, birazcık krem şanti döktüm. Sen mi yaptın? Tabii ne sandın? Gidip pastaneden alacak halim yok ya. Bir şey daha diyeceğim. Ne oldu? Burada pastane var mı peki? Yok. Arkadaşlar şimdi biraz size burayı tanıtacağım. Ben pastayı son yerim, ben tokum ya. Kahvaltı etmedim de neyse. Kardeşim Allah rahmet eylesin. Duayı da okuyun siz. Bakın arkadaşlar burası laboratuvar. Benim laboratuvarım. Göstereyim size. Bakın. Gördüğünüz üzere böyle iksirler var, şeyler var. Ne bileyim, burası da gizli bir oda. Bunun için anahtar lazım. Anahtar da burada. Hop bak. Hop yedim. Bakın. Buradaki şeyler bir tanesini alıyorsunuz, tamam mı? Bir dakika, bir tanesi. Bir dakika şöyle koyak. Bunları al. Tamam, sonra mesela bunları böyle atıyorsunuz. Bunların DNA'sını alıyorsunuz. Bakın. Dur bekle.
Alamıyoruz. Heh, şundan. Heh, tamam bakın. DNA'sı bunlar. Bunlarla ilgili araştırmalar yapıyoruz. Mesela şimdi bakalım. Evet, gördünüz mü? Mavi boya çok fazla enerji sindiriyormuş. Şunu tekrar koyak şöyle. Hadi gidelim. Çıkıt çıkıt. Şunu da şöyle koyak. Hadi gidelim. Burası da arka çıkış arkadaşlar. Burayı da kullanıyorum ben. Arka çıkışta hem arkası var. Burası da hastane. Bakın. Bir yere göstereyim arkadaşlar. Öldüğümde tanıtım size. Neyse bu şey. Böyle şurası da otel. Orada yaşıyordum. Yani evim ne derler, bir keresinde dilenci oldum. Evim patlamıştı bir kez daha. Sonra da şeye gittim. Otele gittim. Ondan sonra evime geri döndüm. Patlamamıştı o zaman. Sonra yine evim patladı. Tamir ettim. Oldu. Sonra yine evim patladı. Yani bayağı bir kez evim patladı. Yok oldu. Ve son halde bu. Ateş olsa. Dur bir dakika. Anam la yanıyorum. La, bir dakika. Oğlum yanıyorum. Ah ne de mi? Başka? Aa bakın bir elmas. Neyse canım. Aha, bir sürü yiyecek var. Eski evimden kalan artıklar bunlar. Bunları da alalım ya. Bunlar lazım olur. Kemik mi? Yani fan şey alalım. Bez alalım. Belki hastalandığımız Allah. Yani kullanırız arkadaşlar. Ya bu ne, elmas zırh mı? Ben bunların hepsini eve koyayım arkadaşlar. Diğer şeyleri başka zaman göstereyim. Bankayı, köpekçiğimin heykeli. Bu arkadaşlar geçmişten kalan bir köpeğim. Sonra ne derler, başka neresi var? Şu ileride okul var. Sonra şey var. Spor salonu var. Ha bir de askeri üs var şurada. Ya, hapishane olarak kullanıyorum. Ha bir de şurada hapishane var. Bakın şu ilerlerde bayağı bir. Başka hiçbir şey yok. Çöl tapınağı da olabilir arkadaşlar. Bunların hepsini kuracağız. Eğer siz gidin o zaman yani. O bal. Portakal suyu. Herkes davet ikram ediyor. Ah. Bacağım kırılacak bugün. Alın hepsini size. Şöyle birazcık portakal suyu içeyim. Çok güzel lan. El yapımı bunlar. Tabii ne sandın? Benim aşçı Mehmet'imin el yapımı. Aa sen de mi istiyorsun? Tabii. <coughs> İstiyoruz tabii lan. Portakal suyu değil bu. Ne istiyorsun? Et. Koyun eti olur mu? Aa ye ver.
Bekle, sana vereceğim ama bir tane. Tamam tamam, hadi aç değiliz zaten. Al. Tamam yersin hadi. Hadi ben gidelim. Arkadaşlar ya. İskelet adamın yaşamı vardı bugün. Allah ne oluyor arkadaş? Cin mi başladı? Ruh sesi geldi birden. Siz duymamışsınız olabilirsiniz ama. Duymamış olabilirsiniz ama. Bu ne ya? Bu domuz fotoğrafını kim koydu buraya? Yani bu domuz fotoğrafı yoktu. Neyse dur. Hemen şuna buzdolabına koyayım. Çıkıt çıkıt. Hemen ne koyabilirim? Hadi o lik lak luk lik. Bunlar biraz soğutulsun, sonra bayatlamasın. Şu da soğusun. Süt soğumasın ya. Başka biftek. Bunları da koyalım. Ha bu portakal suyu bağlı şişesi. Doğru, bu ne? Altın parçaları. Tamam, bu ne? Pişmiş koyun eti. Pişmiş. Aha bu iyi. İşte diğer şeyleri de şuradaki sandıklarıma koyayım. Lik lak luk lik lak. Luk lik lik lak. Evet, sütümü de içeyim ben. Çünkü sabah olarak süt falan içmedim. Ne güzel diyor. Hadi film başla başla. Şimdi iskelet adamın yaşamına dönüyoruz. İskelet adam bir gün bir insandı. Ama sonra birdenbire öldü. Ve her yeri fosil olarak, fosil gibi yani, her yeri kemiklere yığıldı. Ve sonra da herkes onları toplayarak iskelet adamı ortaya çıkardı. İşte iskelet adamın doğuşuydu. Birinci bölüm tamamlandı. İkinci bölüm gidiyor. Çok güzel arkadaşlar film ya. Neyse arkadaşlar, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Abone olun, like atın, bir de bildirimleri açın. Arkadaşlar 29 Ekim üzerine bu iyiliği yapın. Bir de şurada bir tane et alayım. Yok biftek iyi ya. Biftek akşamımız gittikçe gidiyor arkadaşlar. Misafirler çağıracağım. Faruk abim var, Süleyman abim var, Hakan kardeşim var. Bayağı şey var yani. Ben ilk olarak herkesi çağıracağım. İlker. Neyse. Burada bir şey kalmış mı? Yok. Bak şöyle olursa bir şey olmaz. Gördünüz mü? Hiçbir şey olmuyor. Neyse. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Yani ne bileyim. Üf, ben ne yapacağım ya? Daha açık evde. Neyse ben tuvalete gidiyorum. Allah, tuvalet nerede? Ya arkadaş böyle güzel ev yapmışsınız da. Ya neden H? Neden Ş değil? T değil?
Yani ne bileyim, H yaptığınızda tuvaleti, salonu. Salon yok tabi de. Aa, tuvalet. Evet. Ellerimizi yıkayalım ve tuvalet. Evet. Bu suyu ne? Ha. Evet. Aa, cennete yaklaşmışız lan. Arkadaşlar <coughs> yorumlara yazın, cennete gideyim mi sizce? Cennet. Ama ölseydim giderdim. Nasıl öleceğim ki ben? Bu cennete gitmem lazım ya. Bir şekilde ölmem lazım. Atlayayım mı? Bence atlamayayım. Bir karga gelip gak gak edip de beni düşürmesin. Valla çok korkuyorum arkadaşlar biz kargaların böyle gak gak edip de düşmelerinden. Çünkü arkadaşlar buradan düşersek ne olur biliyor musun? Ölürüz. Gak gak. Allah. Oh be, öne atıldım. Neyse arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun valla. Yani şurada da volkanik dağ ve uni ne bunun adı ya? İşte kaydıraklar var işte, ne bileyim. Öyle. Arkadaşlar bir gün ben bu volkanik dağı söndürmüştüm de. Allah, biraz değişik oldu lan şöyle. Yükseklik korkumuz var çünkü. Kalk kalk. Siz pis karga.
Halim Korkmaz yüksek bir yerden düştü.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Kestik. He, değil mi? Mükemmeldi. <laughs> Cenaze gelmiş. Evet.